Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Crow'u e, altın bir yapmaya çalışıyoruz. Bu arada ben demiştim ya otuz abonede gerçek ismimi söyleyeceğim. E, yüz abonede de yüzümü göstereceğim demiştim. Ve kameramın da yüzünü göstereceğim. Kameranın da ismini açıklayacağım hemen. Bu arada şey olarak yapalım hemen. Hemen Crow'u altın bir yapmak için çalışmalara başlayalım. Bunun arkadaşlar böyle bir serüveni olacak. Part bir, part iki diye falan. Hadi bakalım kim verdi? Buzz Lightyear. Altın bir. Kötü kötü kötü. Benim mesela Buzz Lightyear'ım şey. Altın üç ama yani olmuyor. Altın bir olmaz. Evet arkadaşlar. Ee, birinci maçımızda Allah. Birinci maçımızda şey oldu. Üçüncü olduk. Eksi sıfır veya artı sıfır aldık. Ünvan da hiç almadık şey. Şimdi ikinci maçtayız ve Edgar takım arkadaşımız gümüş iki. Bu kötü oldu işte. Gümüş iki olmaz. Bu şekilde alalım. Allah. Öldüm. Git, gitmezsek çok iyi. Gitmezsek mükemmel. Edgar atlama lütfen. Edgar lütfen atlama. Lütfen atlama. Lütfen atlama. Lütfen lütfen. Hayır hayır hayır. Ultisi doldu. Ultisi doldu. Tamam. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. Çok rahat üçüncüyüz. Çok rahat üçüncüyüz. O arkadaş oldu ama gene de ben onu kesin. Ya sen niye bana sataşıyorsun? Ve ikinciyiz. Çok iyi. Tamam. Oo sekiz yüklü. sekiz sekiz sekiz. O Spike yedi yüklü bu arada. Yes be! Birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz. Birinciyiz. Bu arada ünvan vermedi. Ha doğru ya. Evet arkadaşlar. Ben ikimin, ben üçüncü maçıma gireceğim. Allah. Ölüyordum ölüyordum neyse. Sıkıntı yok. Arkadaşlar birinci olma ihtimalimiz yüksek. on iki yüklüyüm ama ölürsem sıkıntı. Aksesuar. on iki yüklü gittim. Aa Edgar var. Tamam Edgar doğdu. Aa, olmadı ya olmadı.